Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapacağımızı tahmin edin.
Bak sen, bak hemen de söylermiş. Ha, ne yapacakmışız?
Çiçekleri vereceğiz.
Çiçekleri gösterelim dedik. Uzun zaman oldu çekmeyeli. Telefonumun kamerasının camı kırıldı.
Bunun neydi?
Yaptırdım. Onun adı Şakayık.
Şaka.
Bu güzellikle açayım dedim konuşmamızı.
Şaka.
<clears throat> Kışın
Kışın.
Ev balkonunuzun yeşil olmasını istiyorsanız arkadaşlar, size öneride bulunabilirim onunla ilgili. Mesela bunlar bakla. Biraz tabii soğuktan yaprakları böyle kahverengi gibi oldu. Fakat hani yeşil görünmesini istiyorsanız şu güzellikler. Bu biberiye ekebilirsiniz. Biberiye sürekli yeşil olan bir güzelliktir ve çok faydalıdır biliyorsunuz. Bu biberiye ekebilirsiniz. Hangisi balım? Şimdi geliyoruz oraya. Sonra bezelye. Bezelyeyi Ekim, Kasım gibi ekebilirsiniz. Kış boyu böyle yemyeşil görünecektir. Hani o insana çok, yeşillik insana huzur veriyor. Dinginlik veriyor. Yani rahatlık veriyor. Ruh <laughs> güzelliği veriyor diyeyim. Bana öyle oluyor en azından. Şunların güzelliğine bak. Bu bakla, onun çiçeği.
Anneannem her şeyi çiçekleri sever.
<laughs> Aşkım. Onun çiçeğinin güzel olduğu kadar kokusu da muhteşemdir. O bile ayrı bir terapi.
Artık buna gelelim sana sıra.
Şimdi bu da Bu sarı sarı güzel, neredeyse açacak olan kızılcık.
Evet. Kızılcık mı?
Evet, yeşil yeşil olan balkona böyle sarısı bir güzellik sunuyor bizlere.
Bunlar bizim ektiğimiz yer nerede? Büyümüş mü?
Ne aşkım?
Hani bizi ekmiştik ya şuralara. Aa bak.
Yok, hayır, henüz tohum ektim arkadaşlar, değişik değişik.
Evet, birisi neydi?
Peygamber çiçeği.
Ha, Peygamber. Bir de şey mesela.
Sonra Eylül mü?
Eylül. Eylül müydü?
<laughs> Yani değişik değişik şebboy ektim. Evet, şebboyu da ektim bunların dibine. İnşallah çıkarlar.
Haziran tamam, buldum Haziran.
Evet, evet doğru, Haziran çiçeği de ektik. Doğru tatlım. Aynen.
Ah, buldum.
Aynen.
Sonunda söyleyebildim ya.
Evet aşkım. Böyle yeşillik olabiliyor yani. Bütün kış boyu bunları görebiliyorsunuz.
Burada da çileklerimiz var.
Yani
Çileklerimiz. Çileklerimizi unutmayalım.
bayağı bir güzel oluyor. Zaten bu da kışın yeşil oluyor. Bunlar da. Nanelerim yine yeşermeye başladı. Bayağı bayağı. Bunlar açmaya başladı ayrıyeten.
Bunlar bu sefer ne işe yarıyor?
Soğan tabii ekebiliyorsunuz yeşil. O da yani yeşil olarak gözüküyor.
Nane. Nane.
Kişniş, dereotu.
Nane.
Efendim aşkım.
Bu ne işe yarıyor? Ya da şu çileklerimizi unutmayalım.
Hangisi? Çileklerimiz evet tabii ki şimdi uyuyorlar. Daha henüz çok böyle uyanmadılar.
Öyle.
Onlar da böyle yeşil oluyor kış boyu.
İki güneş yok. Peki bu ne, bu ne, bu ne?
Yani o şey, onu gösterdim ya.
Ne?
<laughs> Bu.
Ne? Ne? Adı ne?
Adı şey, biraz önce söyledim ya balım. Bak bu şey boyum geçen seneden kalma.
Ha tamam, hatırladım.
Evet, bu da yeşermeye başladı. Evet, böyle.
Bu da yanmaya başladı.
Yani bu şekilde çok hoş duruyorlar balkonda.
Bunu gösterdin mi?
Evet, o da bir tanecik açtı Bodrum papatyası. Henüz bir tane. Bu da hiç yeşilliğini yok etmedi.
Bodrum.
Böyleydi. Biraz korunaklı bir yere koydum onu böyle. Hiç yeşilliğini kaybetmedi arkadaşlar. Bunu da böyle tutabilirsiniz. Hani çok soğuk görmemesi gerekiyor.
Bu?
Böyle bunları size göstereyim dedim. Sürekli yeşillik isterseniz böyle ekebilirsiniz yani.
Aa. Bitti mi diyor mu?
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Alsınlar.
Like atsınlar mı?
Ay, atsınlar.
Ne yapsınlar?
Like.
Tamam. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun.
Ya videomuz hiç keşke bitmeseydi.
Yeşilliklerle kalın. Bitiyor her güzel şey gibi. O da bitiyor. Allah'a emanet olun.
Aa, soğan doğramış. Sen şimdi.
Hoşça kalın.
Nasıl? Güzel.